Pekala, şunu şuradan sokalım şöyle. Artık bundan sonra Süleyman senin bu arabayla falan işin olmayacak oğlum. Çünkü sen bu arabayı hak etmiyorsun Süleyman. Sen benim sevgimi, ilgimi ve şefkatimi hak etmiyorsun. Seni okula bu arabayla gönderiyorum da ne oluyor? He? Başım göğe mi eriyor? Ya ama baba ya. Ne demek başın göğe mi eriyor? Ben bu arabayla gitmek istiyorum baba. Okula bu arabayla gidersem havalı olurum. Canberk'i geçerim. Bir dakika Süleyman, bir dakika. Senin yanlış anladığın bir kısım var. Sen okula gitmiyorsun ki bugün. Aha, okula gitmiyor mu? O zaman gezmeye gidiyoruz beraber. Ya baba ya, bir an beni cezalandıracaksın diye çok korktum var ya. Yok oğlum yok. Ben seni cezalandırır mıyım? Ben senin baban olarak senin bir önceki bölüm yaptığın o saygısızlığı asla ama asla cezayla şey yapar mıyım? Gel sen ya, gel. <laughs> Ya bugünün çocukları ya. Yani alt üstü gidip okulda koruma tutup milleti dövdürdüler diye ceza alacaklarını falan sanıyorlar ya. <laughs> Merhabalar, ben Ateş. Siz bir önceki bölüm izleme... Gerçi izleseniz ne olacak? İki ay geçti. Ya Ateş'in Hayatı diye bir seri vardı. Ben onu komple unuttum. Niye demiyorsunuz lan Ateş'in Hayatı var diye? <laughs> Arkadaşlar isterseniz bir giriş yapalım biz. Ulan ne kadar uzun zaman oldu ya. Ben niye bu serileri unutup duruyorum? Garip ha. Harbiden unutuyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ateş'in hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Ateş'in hayatında yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Ve yıllar sonra Ateş'in hayatı sonunda geldi. Arkadaşlar bayağıdır Ateş'in hayatı gelmiyordu. Niye? Çünkü ben unutuyorum. Siz sürekli pitbull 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 falan diyorsunuz. Benim de kafa gidiyor artık. <laughs> Ve size Pitbull hayatı yapıyorum sürekli. Lakin benim Ateş diye de bir serim vardı. Bilmiyorsanız bir önceki bölümü hemen sağ üst köşeden izleyin. Oradan zaten sektire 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 ilk bölüme kadar gidersiniz. Ve Ateş'in hayatını tamamen hayatta izleyemezsiniz bu arada. Mümkün değil. iki yüzden fazla bölüm vardır rahat. <laughs> Arkadaşlar bugün Ateş en sonki yaramazlığından dolayı Süleyman'ı güzel bir yere verecek ve onu cezalandıracak. Bakalım neler olacak. Bayağıdır gerçek hayat serisi yapmıyorum. Yani köpekleri konuşturmayalı ben yıllar oldu. Allah'ım sonunda insanları konuşturuyorum. <laughs> Hadi izleyip görelim. Ali hadi gidiyoruz. Süleyman Bey'i Wonderland'e götüreceğiz. Harikalar diyarına. Siz ne konuşuyordunuz ya? Ay çok komiksin sen Ali ya. Ay Ateş oradan buradan konuşuyorduk. <laughs> O zaman siz gidin, ben sizi daha fazla tutmayayım. Ateş ben bugün evde olmayacağım, ofiste olacağım, haberin olsun ha, akşam dönmeyeceğim eve. Ha öyle mi? Tamam Sofya, olur. Yani evde yemek falan varsa. Var var, merak etme. Ali akşam. Ha anlamadım. Ateş kardeşim hadi gidelim istersen. Geç kalmayalım değil mi? Gel Süleyman gel, seni hatta götüreceğiz. O zaman ben oradan binerim. Niye bilmiyorsun ki G T A beş? Sen benden daha mı iyi bileceksin? O kapı oradan açılı... Lan oğlum buraya ben soktum bu arabayı. Bu kapı buradan açılıyordu arkadaşlar bu arada.
Allah Allah. Ya modun azizliği, bir dakika bir dakika. Şöyle ben bir geçeyim. Sağ olun çocuklar. Allah'ım inanamıyorum ya. Resmen dualarım kabul oldu. Baba, Ali amca ile birlikte gezmeye çıkıyoruz ha. Üç erkek, sen, ben, Ali amca. Aynen oğlum aynen. Gezmeye çıkıyoruz. Ali hadi gidelim. Tamamdır kardeşim. Hadi gidelim. Sıkı tutun bakalım Süleyman. Görüşürüz Sofya. Görüşürüz. Karın çok iyi bir kadın ha Ateş. Gerçekten. Öyledir öyledir. Yani benim karım harikadır. Yani insanlığı olsun, kendisi olsun, her türlü harika. Ben niye sanki bir şey satıyormuş gibi konuşuyorum? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ana baba bir dakika. Biz niye ustanın dükkanına geldik ya? Hayrola Ali abi, arabayı mı tamir ettirecek? He aynen, arabayı tamir ettirecek. Park et şöyle Ali. Ettim kardeşim. Pekala Süleyman Efendi. Gel bakalım gel. Gel çık arabadan çık. Gel böyle. Süleyman Efendi, Süleyman Efendi. Usta kolay gelsin. Oo, son durakları tamir ediyorsun ha. Artık sen son durakçı oldun. E, yaşlandın tabii. Allah Allah. Biz buraya niye geldik ki ya? Ali abi ne oluyor? Yok bir şey aslanım yok. Pisi yok pisi yok pisi yok. Korkma, acımayacak. Aa, acımayacak de derken Ali abi ne oluyor? Ben şu an içinde bulunduğum durumdan çok rahat değilim. Oo, Ateşim sen mi geldin? Bayağıdır yoktun ha. Vallahi gördüğün gibi ya. Son durak villalarını tamir ediyoruz işte. Öyle silah çekmeydin, ben levye çektim diye iyiydi. Emanetli gezmek lazım usta. Peşimizde mafyalar var. Ne olur ne olmaz. Vallahi Ateşim işler güçler yoğun ya. Yemin ediyorum var ya, bu tamir ettiğim bugünkü yedinci araba. Bu da cenaze arabası. Rahmetliyle birlikte getirdiler. Yani rahmetli ömrü hayatında araba tamiri görmemiştir ama sayemde bugün araba tamiri gördü. <laughs> Hazır getirmişsin oğlan ha. İyi olmuş Ateş, iyi olmuş. Çekirdekten yetişmesi önemli. Neye çekirdekten yetişmem önemli? Ne oluyor ya? Kimse bana bir şey anlatmıyor. E tabi usta, önemli. Ben onun yaşındayken çalışıyordum yani biliyorsun. Senin yanında çalışmışlığım da var. Usta, bu haylaz, bu hergele, bu it oğlu it var ya. Benim artık okulda canımı bezdirdi usta. Çok sinirlendim buna. Bunu sen al, eti senin kemiği benim. Bunu çalıştır. Süleyman, okuldaki müdürünle de konuştum oğlum. Bir ay boyunca burada çalışacaksın. Hocan onu stajmış gibi gösterecek. Bir ay boyunca okula gitmeyecek, ustanın yanında çalışacak ve hayatı öğreneceksin. Ney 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 ney? Çalışıp hayatımı öğreneceğim. Ya baba şaka yapıyorsun herhalde. Ben ne anlarım tamircilikten falan. Baba benim okula gitmem lazım. B M W'nin anahtarını ver de ben okula gideyim. Süleyman, oğlum uyanamadın galiba rüyadan. Senin Amerikan rüyası bitti oğlum. Sen artık okula arabayla falan gitmiyorsun. Senin bütün ayrıcalıklarını elinden aldım Süleyman. Sen eşşoğlu eşek, beş para etmez bir adamsın Süleyman.
Bundan böyle ustanın yanında bir ay boyunca çalışacaksın. Şayet performansını beğenirse öyle okula döneceksin Süleyman. Hem de arabayla falan değil. Sen yayan döneceksin Süleyman. Sana var ya, koltuğu seni rahatsız edecek bir bisiklet bile vermeyeceğim Süleyman. Otobüste gidip geleceksin Süleyman. Ne? Şaka yapıyorum de baba. Şaka yapıyorum de. Ben, ben okumak istiyorum. Ben adam olmak istiyorum. Onun için biraz geç kaldın be Süleyman. Onun için geç kaldın. Usta, eti senin kemiği benim. Ali, hadi gidelim kardeşim. Ali de dünden meraklıymış ha. Tamirci hiç sevmiyor galiba. Usta, eti senin kemiği benim. Acıma. B- baba, baba şaka yapıyorsun herhalde. Baba! Ne demek eti senin kemiğin? Ben ne yapacağım lan burada? Ben... Ee, usta. Ba- babam şaka yapıyor usta. Birazdan arabasıyla gelecek. Beni geri alacak. Usta ben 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 tamircilikten anlamam ki. Öğretiriz. Zor bir şey yok ki. Sonuçta biz de bunu değil mi? Doğuştan bilmiyoruz ana karnından. Bana da çırak lazımdı zaten. Bu devirde çırak yetişmiyor. Gel bakalım. Al şu levyeyi, gir arabanın altına. Usta şaka yapıyorsun herhalde. Ben ben tamirden tadilattan anlamam. Ama niye şaka yapıyormuş gibi bakmıyorsun ya? Allah Allah. Ya ne yapıyorsun usta? Allah Allah, gözüme mi sokacaksın onu? Tamam anladık, levye. Hem levyeyle araba tamir edilir mi? Ne bileceksin sen, al. Ya Allah Allah, almak istemiyorum. Ya usta. Elimize verdiler. Yemin ediyorum elimize verdiler. Üf, ya iyi tamam. Ama bak ben anlamıyorum usta. Vallahi anlamıyorum. Böyle mi? Lan kenarından yatma. Kenarından yatma. Havayı mı tamir ediyorsun? Ne yapıyorsun? Arabanın altına gireceksin. A- arabanın altına mı gireceğim? Usta ya, ya ölürsem? Meslek zayiatı sayarız. Ne olacak? Gir Süleyman gir. Korkma. Kirlenmeden para kazanamam. Kirlenmek güzeldir Süleyman. Gir oğlum gir. Maşallah. Arı gibi çocuk, yemin ediyorum. Çalışıyor ya. Süleyman gel gel, kahve yaptım, içelim aslanım. Bir dakika usta, bir dakika. Şu Audi'nin hortumlarını da bağlayayım da. Turbo hortumu meme yapmış usta. Turbo hortumu meme yaptığı için araba düzgün çalışmıyor. Turbo hortumu meme mi yapmış? Süleyman, senin yaşındaki birinin meme demesi tehlikeli olsa da sen bu işi öğrendin gibi Süleyman. Aferin, iyi tamir ediyorsun. Eee ayıp ediyorsun usta, ayıp ediyorsun. En iyisinden öğrendik biz, en iyisinden. Usta on dört on beş anahtar ver. Tamam lan tamam, cıvıtma. İşini yap. Allah Allah. Çırağın mıyım ben senin? Sırada daha Corvette bekliyor bak, onu tamir edeceksin. doksan yedi. Tek kapı Corvette. Hızlısın Süleyman, bayağı hızlısın. Aha.
Yağmur çamur demiyor. Yemin ediyorum Rabbim bereketiyle geliyor ha. Efendim ustanın yerine hoş geldiniz. Ustanın yeri. bin dokuz yüz altmıştan beri. Buyurun efendim. Aa, Ayşe'cim senin çıkmana gerek yok. Ben ustayla konuşurum. Yani sen bu kıyafetlerle çıkarsan ısınırsın. Merhabalar usta bey. Merhabalar. Ya kusura bakmazsanız arabamın ufak bir sorunu var ya. Yolda gelirken sağa çektiğini fark ettim de. Neden olduğunu anlamadım. Bakımlarını falan düzenli yaptırırım ama. Aman efendim estağfurullah estağfurullah. Kusura bakmak ne demek? Ben kusura bakar mıyım efendim? Olur öyle şeyler. İnsanlık hali yani. Araba bu sonuçta. Yenge hanım da güzelmiş ha. Koltukların renginde saçı var. Vallahi efendim yani şimdi bir tane araç var Audi. Çırak onu tamir ediyor. İsterseniz o bittikten sonra içeriye çekelim bir baksın çırak. Aman usta yani şimdi çırak bırak olur mu? Sonuçta Mercedes, bunu çırağa emanet etmek de sen baksan ya. Yok canım merak etmeyin siz. Çırak dediysem lafın gelişi çırak. on beş gündür yanımda. Namussuz kitap gibi çalışıyor var ya. Bir arabalar tamir ediyor. Peki ustalar yapamaz bunu. Gelin sizi tanıştırayım onunla. Süleyman. Süleyman bak oğlum bak. İsminiz neydi? Canberk ben. He Canberk Bey. Süleyman bak. Canberk Bey'in Mercedes'i böyle bir sağa çekiyormuş oğlum. Süleyman bununla ilgilenecek ondan sonra da. Canberk Bey'e bir selam ver oğlum. Ya usta ben işimi yaparken beni rahatsız etme demiyor mu ya? Allah Allah. Bitsin bakarız o adamın da arabası. Lan Canberk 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 Canberk. Yat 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 yat. Allah kahretmesin yat. Ha? Ne yapıyor ya bu çırak? Usta gitti tekrardan geri yattı. Ben de anlamadım ki. Yani hiç böyle yapmazdı. Süleyman. Süleyman oğlum ne yapıyorsun lan? Şşş. Oğlum adam seninle tanışmak istiyor lan. Usta şimdi olmaz şimdi olmaz. Audi'nin çok önemli bir kısmını tamir ediyorum usta. Lan oğlum başlayacağım Audi'sine bak adam gelmiş orada yani. Müşteri bu müşteri Süleyman. İnsan ilişkileri çok önemli. Usta şu anda benim yaptığım iş daha önemli. Şunu halledeyim yoksa unuturum usta. Abi bir dakika bir dakika. Bu ses bana tanıdık geliyor. Lan. Bir dakika. Süleyman. Sen misin lan bu? Oğlum seni okulda görmeye görmeye yüzünü unuttum. Süleyman lan bu. Ayşe gel gel. Süleyman. Hay Allah kahretsin. Tanındık mı lan? Lan Canberk lan. Lan usta. Ayşe mi? Ayşe de mi burada? Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin.
Geliyor, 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 ge- geliyor. Bu elbiseyle geliyor. Salak galiba bu kız. Yağmurlu havada bunu giyen güneşli havada mont giyer kesin. Ay inanamıyorum. Süleyman. Süleyman sen ne yapıyorsun? Süleyman. Elinde levye. Ay tamirci mi oldun sen? Ben ben tamirci olmadım. Yok. Ben, tamirci değilim ben. Ben burada şey, şey ben burada usta neyim ben burada? Yok canım, tamirci değil. Tamirci demeyelim de buraya gelen bozuk arabaların tamiriyle uğraşan kişi diyelim. Yani tamirci. <laughs> Ay kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Ay Canberk, Süleyman'ın düştüğü duruma bak. Lan siz hani zengindiniz. Eee kızım, ben sana boşuna mı diyordum ha? Bu çocuktan bir şey olmaz diye. Bu çocuk araba çalıyordur. Babasının falandır demiyor muydum sana o M üç? Gördün mü? Dükkandan çalıp çalıp geliyormuş. <laughs> Allah fakir seni. Şşt lan. Hadi git. Git de benim Mercedes'imi tamir et bakayım fakir. Ya ya ben fakirlikten değil. Fakirlikten değil. Yaramazlık yaptığımdan dolayı burada çalışıyorum. Vallahi benim babam zengin. Ayşe o, o benim arabam. Yemin ederim. Fakir. Gülüyorlar ya. Gülüyorlar ya. Usta ya. Rezil oldum ya. Rezil oldum. Böyle bir durumda yakalanır mı ya? Yakalanır mı insan? Rezil oldum resmen, görüyor musun? Oğlum manyak mısın sen? Ne rezil olması? Burada namusunla çalışıyorsun. Hem gayet de güzel maaş alıyorsun yani Süleyman. Sen burada aylık on beş bin dolar alıyorsun lan. Oğlum bu çocuğun cebinde yoktur on beş bin dolar. Ya usta ne diyorsun sen ya, ne diyorsun? Mevzu burada para mı ya? İtibar. Şuna bak ya, şuna bak. Şerefsiz. Fırsat bildi hemen fotoğraf çekiyor. Ya, ya rezil oldum usta ya. Okulda rezil oldum resmen. Rezil oldum. Lan. Lan ne yapıyorsun sen? Süleyman. Usta. Bunun tazminatını isterim. Ne yaptı arabama? Ben, ben şey, ben kaza, kazayla yaptım usta. Oğlum Süleyman, ne yaptın sen? Müşterinin arabasına levyeyle vurulur mu lan? Usta, usta istemeyerek oldu. Vallahi istemeyerek oldu. Ben, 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 ben bir an sinirlendim ben usta. Usta ne olur babama söyleme. Vallahi söyleme bak. Ya bu hafta okula başlayacaktım ne güzel. Usta, usta ne olur söyleme. Lan sen manyak mısın? Ne demek söyleme? Herifin arabasına levyeyi geçirdin Süleyman. Senin burada çalışma süren gayet de uzayacak.
Oğlum tam adam oldun, yola girdin. Ne güzel çırak yaptım, kendisi çalışır diyordum ama senin iş köleliğe dönecek gibi. Merak etmeyin Canberk Bey. Çırağın yaptığı bütün hasarı ben onaracağım efendim. Hem de kendi ellerimle. Bir kuruş da almayacağım sizden. Yok, bir de alsaydınız. Allah Allah. Ayrıca değer kaybını da isterim. Şuna bak ya, yamulttu resmen arabayı fakir. Yani ömründe böyle kapı mı görmüş de vuruyor buraya. Oğlum Allah kahretmesin, şu düştüğüm duruma bak. Şu düştüğüm duruma bak. Ulan telefonuyla uğraşıyor. Ne yapıyor acaba? Ay hemen gruba atmalıyım. Hemen gruba. Okuldaki gruba atarsam var ya. Ay Süleyman bir ömür dalga konusu olur. Ne yapacak anasını satayım? Ne yapacak? Okulun grubuna atıyor. Allah kahretmesin. Oğlum bütün imajım gitti. Bütün imajım gitti. Ben okula şimdi nasıl dönüş yapacağım ya? Nasıl dönüş yapacağım? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte uzun zaman sonra Ateş'in hayatına devam ettik. Ve arkadaşlar Ateş'in hayatında neler olduğunu inceledik. Gördüğünüz gibi Ateş oğlu Süleyman'a bir ceza verdi ve onu <laughs> sanayiye gönderdi. Klasik bir Türk babasının yapacağını yaptı Ateş ve oğlunu sanayiye verdi. Oğlu gayet bu işte iyi gidiyordu. on beş gün boyunca çalıştı ve aylık on beş bin dolar alacak seviyeye geldi. İşi öğrendi. Tam her şey iyi gidiyor. Süleyman okuluna dönecek derken maalesef ki dükkana uğrayan bir müşteri her şeyi alt üst etti. Gördüğünüz gibi Süleyman sevdiği kıza rezil oldu. Ayrıca can düşmanının arabasını da resmen parçaladı. Muhtemelen onun tamir masrafı da Süleyman'ın cebinden çıkacak. Canberk'le olan savaşı muhtemelen daha da alevlenecek. Bakalım bizi bundan sonra neler bekliyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Vallahi ben bayağıdır böyle gerçek hayat falan yapmıyordum. Bir garip hissettim. Ya ilk defa insanları konuşturdum. Oğlum ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Unutmuşum lan resmen. Bayağıdır gerçek hayat yapmadığım için gerçekten garip geldi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla video için videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan! Lan ne yapıyorsunuz baba? Ne yapıyorsunuz? Baba! Baba tren geliyor. Jake! Jake! Uzak dur oğlum. Uzak dur. Seni seviyorum. Seni seviyorum oğlum. Evimize git. Sahibin yanına. Baba! Baba hayır. Baba! İpleri çözmem lazım. İpleri çözmem lazım. Evlat, ben olsam uğraşmazdım. Tren geliyor. Bence kaçsan iyi edersin. Jake! Jake onları dinle. Haklılar. Uğraşma benimle. Git! Git diyorum lan. Seni sevmiyorum. Git! Baba! Baba! Hayır. Hayır. Baba kalk. Baba! Jake! Defol git. Her zaman baş belası oldun. Baba! Baba! Hayır! Hayır! Baba! Hayır! Hayır!